Bugün Türkçeyi konuşuyoruz ama aslında çok dar bir kelime dağarcığıyla günlük hayatta dönüp dolaşıp aynı kelimeleri kullanıyoruz. İyi, kötü, güzel, fena, idare eder. Oysa bir zamanlar bu dil duyguları milim milim ayırabilen, düşünceyi incelikle işleyebilen bir dildi. Sadece konuşulan bir dil değil, bir düşünme biçimiydi. Artık neredeyse hiç kullanmadığımız ama hayatımızı anlatmakta çok daha güçlü olan eski Türkçemize ait kelimelerimizi bu videoda birazcık hatırlayacağız. Bugün duygu diyoruz, geçiyoruz ama eski Türkçemizde hissiyat. Sadece hissetmek değil, kalbin, aklın ve ruhun birlikte titreşmesidir. Örnek, onun gidişi içimde tarifsiz bir hissiyat bıraktı. Letafet, bugünkü Türkçemizde az kullandığımız kelimelerden biri. Güzel kelimesinin karşılığı ama güzel kelimesi her şeye yetmiyor. Letafet zarif bir güzelliktir. Bağırmayan, göze sokulmayan, incelikli. Konuşmasında öyle bir letafet vardı ki insan dinlerken sakinleşiyordu. Sükut. Sessizlik deyip geçiyoruz. Oysa sükut bilinçli bir susuştur. Kırmamak için, anlamak için, derinleşmek için. Bazı anlarda sükut etmek uzun cümlelerden daha hikmetlidir. Teessür. Bugün üzüldüm deyip geçiştiriyoruz ama teessür kelimesi içten gelen ağır ama vakur bir kederdir. Örnek, yaşananlara duyduğum teessürü kelimelere dökemiyorum. Müteessir. Bir şeyden etkilenmekle ondan müteessir olmak aynı şey değildir. Müteessir olmak ruhunda iz kalmasıdır. Söylediklerinden derinden müteessir oldum. İhtimam. Özenden daha fazlası. Özen göstermek diyoruz ama ihtimam sevgiyle yapılan özen demektir. İşini büyük bir ihtimamla yapardı. Mahzun. Sadece üzgün demek değildir mahzun. Mahzunluk sessiz bir kederdir. İçine çökmüş, alışılmış bir hüzün. Gözlerinde derin ve mahzun bir bakış vardı. Müstani, kimseye muhtaç olmayan demek. Gururla karıştırılır ama değildir. Müstani, ihtiyaçsızlıktan gelen bir sükunettir. Dünyaya karşı müstani bir duruşu vardı.
Feraset, zekadan öte bir seziş. Zeki olmak başka, feraset sahibi olmak bambaşkadır. Olayları ferasetiyle önceden sezdi. Kamil, olgunlaşmış insan demektir. Bugün iyi insan diyoruz ama kamil insan nefsini tanımış, haddini bilen insandır. Kamil insan konuşmaz, haliyle öğretir. Bir dili fakirleştirdiğinizde sadece kelimeleri değil, duyguları, düşünceleri, anlam katmanlarını kaybedersiniz. Türkçemiz zengin olmalı. Eski Türkçemizi nostalji olsun diye değil, daha derin düşünebilmek için yeniden hatırlamalıyız. Çünkü kelime dağarcığı ne kadar zenginse insan da o kadar derindir. Bugün seviyorum diyoruz ama ne kadar sevdiğimizi, nasıl sevdiğimizi, neyi göze aldığımızı çoğu zaman anlatamıyoruz. Mesela aşk gönlüne düşen ateştir, düşeni yakmadan bırakmaz. İştirak-ı kalp, kalplerin bir olması demektir. Onunla iştiraki kalp etmeden yaşamak bana zindandır. Muhabbet kelimesi gözden, halden, suskunluktan anlaşılır. Aramızda kelimelere dökülmeyen bir muhabbet vardı. Ülfet kalıcı bir bağdır. Zamanla ülfet etti gönlüm senin yokluğuna bile. Meftun, birine bakınca aklını yitirmek halidir. Gözlerine meftun oldum, başka aleme bakamaz oldum. Vuslat, sadece buluşmak değil, hasretin bitip kalbin sükûna ermesidir. Vuslat hayaliyle geçen gecelerim sayısızdır. Firkat, ayrılığın en ağırıdır. Firkat, aşkın sabırla imtihanıdır. Ayrılık ama kopuşlu, derin yaralayıcı olan. Buna firkat denir. Hicran, vuslat ihtimali bile kalmadığında umutsuz ayrılık. Hicranınla yaşamaya alışmak, ölmeden ölmek gibidir. Cemal, sevgilinin güzelliği. Sadece yüz değil, bakış, hal, eda. Cemalini gören dünyayı unutur. Dilber, gönül çalan. Bir dilberin bir bakışı aklımı benden aldı. Sadakat, aşkın omurgası. Sadakat yoksa aşk eksiktir. Sadakatle sevilmeyen aşk hevesten ibarettir. İntizar, sabırla beklemek. Aşkın en sessiz ama en güçlü hali. İntizarla geçen yıllarımı bir vuslata değişmem.
Günlük hayatta kullanabileceğimiz özenli e, kelimeler de var. Mesela e, zahir, bu işin zor olacağı zahir, zahir belli açık, naçizane, mütevazi şekilde demektir. Naçizane fikrimi paylaşmak isterim. Tefekkür, düşünmek. Biraz tefekkür etmeye ihtiyacım var. Ee, bugünlük Türkçe kelimeler hakkındaki video bu kadar. Bu konuyu boylu boyunca e, araştıracağım ve daha e, içeriği daha kapsamlı olan videolar paylaşacağım. Çünkü Türkçemizi günlük hayatta çok az kelimeyle kullanıyoruz. Ee, bence Türk halkı olarak bunu geliştirmemiz gerekiyor.